Edirneli iş insanı Mustafa Altunhan, ot ve plastiklerle kirlenen Tunca Nehri'nin bir kısmını kendi imkanlarıyla temizliyor. Yakın zamanda Tunca Köprüsü yanında işletmeciliğini yapacağı iş yerinin seyir kısmını oluşturan Tunca Nehri'nin mikser yardımıyla temizleyen Altunhan, "En büyük sorun plastik atıklar. Tunca Nehri'nde çok sayıda plastik atık var. Bunlarla nasıl baş edilecek bilmiyorum" dedi.
Akla, hayale gelmeyecek kadar çok çöp var. Bu makine e, suyun altındaki ot köklerini dibinden çözüyor. Dibinden alıyor, kaldırıyor onları, parçalıyor. Parçalıyor. Onlar da e, parçalanması da daha iyi oluyor. Yine doğaya kazandırıyoruz bunları. Ne oluyor? Bunlar gidiyor, balıklar yem oluyor. Sağ tarafa vuruyor, gübre oluyor. Ama bütün sorun, en büyük sorun plastik atıklar. Çok e, Tunca Nehri'nde plastik atık var. Bunlarla nasıl baş edilecek bilmiyorum ama insanlarımız duyarlı olursa, biraz hassas olurlarsa geleceğe temiz bir Tunca Nehri bırakalım. Devlet yetkililerine vallahi buraya geldiğimden beri çağrım var.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzden de on gün önce randevu istedim herhalde, onun da işleri bayağı bir fazla. Neden olduğunu bilmiyorum da yani buraların gerçekten temiz olması lazım. Gerçekten önem verilmesi lazım. Çünkü Yunanistan'dan, Avrupa'dan giriş mıntıkamız. Yunanistan'a giderken yine buradan gidiliyor. Gelirken buradan geliliyor. Az önce dediğim gibi yani Edirne'ye turist olarak kim gelirse gelsin buradan muhakkak geçiyor. Tunca Nehri'nin kenarında gezmek istiyoruz dediler. Dedim ki orası dediler keşfedilmiş. Biz dediler Tunca Nehri'nin bu taraflarında ne var? İşte tarif ettik, buralarında da güzel yerler var. Onun için insanlar e, değişik bir şeyler istiyorlar. İnan olursa gezip görmeye çok insan gelecek buralara. Köprünün ayağında çıkan ağaçlar falan var ya. Öyle bir üzerinde çıkmış. Bunlar kökleri büyüdükçe taşları açıyor. Muazzam bir şekilde temeline zarar veriyor. Bu ağaçlar bak e, gördüğünüz gibi bu ağaçlar çıkıyor orada. Temele zarar veriyor.